Evet efendim, selamlar. Telve doktor olarak bugünkü konumuz müşterilerimizin en çok yaşadığı problemlerden birisi. Ya içeride su haznesinde su olduğu halde bu kırmızı ışık arada bir yanıp sönüyor ya da sürekli yanıp sönüyor şikayetleri. Bu yan tarafta su haznemiz var. Su haznemizi şuradan şu şekilde tutarak, bir sol elimizle de buradan tutarak şöyle çekip yerinden çıkartıyoruz. Şimdi çekelim onu. Evet, gördüğünüz gibi çektik, çıkardık bunu yerinden. Onun dışında bakın şurada iki tane kontak göreceksiniz. Görüyor musunuz? O kontaklar yapışık kalmışlar. Sağ elimizi baş parmağımızı arkalarına takıyoruz. Kendimize doğru çekiyoruz. Dikeltiyoruz. Bakın dik oldu. Ondan sonra haznemizi yerine şöyle ittirmek şartıyla oturtuyoruz. Biraz hızlı şöyle takviye kullanarak şu şekilde oturtuyoruz. Evet, oturttuk şu an. Ve ışığımız problem olmayacak şekilde maviye dönüyor. Bilginiz olsun. İyi günlerde kullanın.